Merhaba kıymetli öğrencilerim. Bugün matematik dersimizde sıra bildiren sayıları işleyeceğiz. Bir sayının sağında nokta işareti varsa o sayı sıra bildiren sayıdır. Sayımız 5. Sağına bir nokta koyduk. Beşinci, beşinci diye okunur ve sıra bildirir. Öğrencilerimizin yaptığı bir yarış var. Bu yarışta Ayşe birinci, Elif ikinci, Rana üçüncü, Zehra dördüncü, Zeynep beşinci, Fatma altıncı, Ayça yedinci olmuştur. Bu görsele göre Elif yarışta kaçıncı olmuştur? Elif yarışta birinci mi olmuştur, ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü mü? Bakıyoruz, Elif yarışta ikinci olmuştur. Rana yarışta kaçıncı olmuştur? Rana'ya bakıyoruz. Rana yarışta üçüncü olmuştur. Evet, birinci, ikinci, üçüncü olduğunu gösteriyoruz. Ayşe yarışta kaçıncı olmuştur? Ayşe yarışta birinci olmuştur. İşte bu yarışta birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci gibi sıra bildiren sayıları gösteriyoruz. Bir sayının sağına koymuş olduğumuz nokta onun sıra bildiren bir sayı olduğunu gösteriyor ve inci eki getiriyor. Birinci, ikinci, üçüncü diye okuyoruz. Yine bir yarış. Bu yarışta Fatih, Ali, Selman, Niyazi, Veli yarışıyorlar. Yarışta Fatih birinci oluyor, Ali ikinci oluyor, Selman üçüncü oluyor, Niyazi dördüncü, Veli beşinci. Bu görsele göre birinci sıradaki öğrencinin adı nedir? Bakıyorum, birinci sıradaki öğrencinin adı Fatih mi, Niyazi mi? Niyazi dördüncü sırada, Fatih birinci sırada. Birinci sıradaki öğrencinin adı Fatih'tir. Selman kaçıncı sıradadır? Bakıyorum, Selman birinci, ikinci, üçüncü sıradadır.
Niyazi kaçıncı sıradadır? Niyazi dördüncü sıradadır. Beşinci sıradaki öğrencinin adı nedir? Beşinci sıradaki öğrencinin adı Fatih mi Veli mi? Veli'dir. Binalarımızın katlarını sayarken birinci katta birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat diye sayarız. Ve adresimizi tarif ederken ben üçüncü katta oturuyorum, dördüncü katta oturuyorum, birinci katta oturuyorum diye yine sıra bildiren sayıları kullanarak oturmuş olduğumuz katı söyleyebiliriz. Sıra bildiren sayıların okunuşlarını yazalım. Birinci, birinci, ikinci, ikinci, üçüncü, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Burada bir var. Birden sonra inci. İki, ikiden sonra inci. Hepsinde yazmış olduğumuz rakamdan sonra noktanın yerine inci yazısı yazarak sıra bildiren sayı olduklarını yazı ile de gösterebiliyoruz. Bir kümesimiz var. Horoz, tavuk, civciv ve ördek. Kümese girecek hayvanları sırasıyla aşağıdaki noktalı yerlere yazalım. Evet, birinci horoz, ikinci tavuk, üçüncü civciv, dördüncü ördek. Birinci sıradaki kümese giren hayvan, birinci sırada kümese giren hayvan horozdur. Tavuk kümese nokta nokta sırada giren varlıktır. Tavuk kümese ikinci sırada giren bir hayvandır. İkinci sırada olduğunu yazıyoruz. Dördüncü sıradaki kümese giren hayvan hangisidir? Dördüncü sırada kümese giren hayvan ördektir. Verilen resimlere bakarak soruları cevaplayalım. Fil birinci, aslan ikinci, zürafa üçüncü, inek dördüncü. Zürafa kaçıncı sıradadır? Zürafa üçüncü sıradadır. Dördüncü sırada hangi hayvan vardır? Dördüncü sırada inek vardır. Aslan kaçıncı sıradadır? Aslan ikinci sıradadır. Fil kaçıncı sıradadır? Fil bu yarışta birinci sıradadır.
Evet kıymetli öğrencilerim, sıra bildiren sayıları bu şekilde anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.